İyi misin?
İyiyim. Sen?
Canın bir şey mi sıkıldı?
Hayır. Yemekte görüşürüz.
Tamam.
İlahi Nihal'cim.
Kulaklarınız çınladı mı?
<laughs>
Birileri benim dedikodumu mu yapıyor yoksa?
Gel Behlül'cüm. Nihal senin haylazlıklarını anlatıyordu.
Aa, Nihal?
Biraz. Sadece çocukluk hikayeleri.
Sen Bihter'in gönlünü alabildin mi önce onu söyle bakalım.
Özür diledim. O da kabul etti.
Mesele yok yani, yeni bir olay yaratabilirsiniz.
<laughs> Kızımı niye üzüyorsunuz bakayım? Hele sen koca çocuk.
Bu evin en küçüğü Behlül aslında bence.
Bak sen bak.
<laughs> Yalan mı?
Öyle olsun.
Ben bir Adnan'a bakayım, telefonlarını bitirmiştir.
Akşam yemeğine kalacaksınız değil mi?
Nihat beni almaya gelecek ama bilmiyorum.
E kalın bu gece. Firdevs Hanım da bize katılacak, hep beraber oluruz.
Evet ya. Belki kutlanacak şeyler de duyarız.
Ne gibi?
Bilmem, içime öyle doğdu.
Ben de seni çalışma odasındasın sanıyordum.
Gel canım. Hemen bir duş yapayım geliyorum.
Adnan. Benden kaçıyor musun yoksa?
Yo. Nereden çıkardın?
Duşunu sonra yap. Önce konuşalım.
Olur. Tabii.
Dinliyorum.
Aslında ilk sana söylemek isterdim. Annemlerden önce sana. Ama zaten duydun değil mi? Numara yapmayı beceremiyorsun.
Sürprizi bozmayayım dedim. Hamilesin.
Evet.
Çok sevindim.
Gerçekten mi?
Evet tabii. Şaşırdım ama.
Hele ben. Balayında karadan uzak kaldığımız tedbirsiz birkaç günde oldu herhalde ne olduysa. Tam sürpriz.
Benim bir itirazım yok.
Ama ben pek emin değilim. Ben bu bebeğin zamanlamasının pek doğru olmadığını düşünüyorum.
Neden?
Bizim zaten iki tane çocuğumuz var, öyle değil mi?
Öyle de.
Henüz hazır değiliz Adnan. Evliliğimizden bir şey anlamadık daha. Annemi hala bu evliliğin bir aşk evliliği olduğuna inandıramadık. Söylediklerini duydun biliyorum.
Duydum.
Aldırmadın inşallah. Kimseyi inandırmak zorunda değiliz. Bizim aşkımızın sigortası çocuk olamaz.
Seni seviyorum.
Ama bebek için doğru zaman değil henüz. Bunu hissediyorum. Ne diyorsun? Çocuklar bana bile dağılışmamışken şimdi...
Yeni bir cephe açmayalım diyorsun.
Haklı değil miyim?
Haklısın. Ama hemen bir karar vermeyelim, olur mu? Biraz daha düşünelim. Daha vaktimiz var mı?
Hı hı.
Belki de çok hoş bir gelişme olur. Çocukların hoşuna gider. Veya yarın biz farklı düşünebiliriz. Birkaç gün bekletelim bu kararı.
Ama çocuklar daha bilmesin lütfen.
Peki. Nasıl istersen.
Bu.
Ya saçmalama Bülent, Britney Spears mi dinleyeceğiz yemekte?
Ne var, neşeli neşeli dinleriz işte. Bu. Evi göremedim daha.
Bırak şunu.
Nihat güzel diyor ama yarın bakacağız.
Her şey hazır. Bir tek sizden cevap bekliyoruz Adnan Bey.
Hadi hayırlısı.
Tamam Nihat.
Bebek gelmeden iyice yerleşmek lazım.
O zaman ben de bu konuda bir durum değerlendirmesi yapayım, ona göre haber veririm.
Kaç ay kaldı?
2.
Oo, çok az kalmış.
Önümüzdeki ay Azerbaycan'daki şantiyeye götürmek isterim sizi. İnşaat ciddi şekilde ilerlemiş olacak. O zaman davet ederiz.
Tabii birkaç günlüğüne gelirim. Bihter de gelmek ister belki.
Çok iyi olur.
Bu mu bu mu?
Caz koy bence.
Tamam.
Bülent, çok karıştırdın galiba. Ben onları sınıflandırmıştım.
Düzeltirim.
Adnan'a haberi verdin mi?
Hı hı.
Ne dedi?
Belki sizin sohbetiniz daha enteresandır.
Bayılırsın laf dinlemeye zaten.
Bak Peyker Hanım, bugün iki oldu, çok uğraşıyorsun sen benimle.
Süreç lehimize işliyor aslında.
Doğru, doğru.
Hamilelik sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Eskiden çok sıskaydın, kemiklerin sayılırdı. Şimdi şişmanladın da güzel yüzün çıktı ortaya.
Bir yandan iltifat ederken bir yandan vuruyor.
Sen iltifat da etmiyorsun, sadece vuruyorsun.
Yavaş yavaş geçelim masaya artık. Hadi Peyker.
Müzik nasıl?
Güzel. Sen anca gelirsin diyor bak, ağır vasıta.
Behlül.
Peki tamam gel.
Canım.
Behlül'e bir şey söyle.
Ya ben demedim ki, Bihter ima etti.
Uğraşmayın kızla. Geç Peyker'cim.
Yavaş, dikkat et.
Firdevs Hanım'ın antre müziğini çal.
Buyursunlar.
Mua. Katya sen de git yemeğini ye.
Bu kadar beklemeye değdi. Çok güzelsiniz.
Sana burayı hazırladım anne, sandalye koymadım.
Aa, baş köşeye mi oturacağım? Aman çok şımardım.
Yerini verdi, kıymetini bil.
Bilmez miyim?
Çok iyi görünüyorsunuz.
Tabii. Her geçen gün daha iyi olacağım.